Merhabalar, nefis bir un kurabiyesi yapacağım şimdi. Bunun için bir tane yumurtamı ve yüz elli gram kadar margarinimi kabımın içerisine koydum. İçerisine bir çay bardağı nişasta ve bir çay bardağı pudra şekeri koydum. Bir tane kabartma tozu, bir tane de vanilin koydum. Şimdi yoğuracağım. Alabildiği kadar da un koyacağım. Üzerine önce şöyle bir bardak un döktüm. Bir yoğuracağım. Hemen hemen tamam geliyor ama yine de eklersem söylerim. Hamurum hazır hale geldi. Şöyle yumuşak kıvamlı bir hamur yaptım. Şimdi şekillendirip tepsime koyacağım. Hamuruma şöyle yuvarlak bir şekil verdim. Fırın tepsimin içerisine yağlı kağıdımı serdim. Şimdi şu aparatla, patates kestiğimiz aparatla şöyle şekil vereceğim. Bu şekilde aralıklarla dilimleyeceğim. Kurabiyelerimiz hazır. Şimdi önceden ısıttığım yüz altmış derece fırında on beş dakika kadar pişireceğim. Ee, kızartmayacağım. Bu şekilde beyaz kalacak şekilde pişirip altını kapatacağım.